37 çarpı 90.
3330.
82 çarpı 15.
1230. 3572 bölü 900.
3.96 milyon 888 bin 889.
I love the way you activate your hips and put your ass out. Gotta put the work in so bad I'm about to pass out. Wanna dig you, and I can't even lie about it, baby. Just alleviate your clothes, I'm the fly about it. Catch you
Anladık beyefendimiz. Her şeyi biliyorsunuz. Donumun rengini de biliyor musunuz acaba?
Kırmızı.
Siz silah kullanmayı biliyor musunuz? Kabiliyetleriniz kılıç zamanından kalma diye biliyorum ben.
Doğrudur. Zamanında kılıçla çok kelle attı. Unutmadıysanız mesela.
Hanımefendi. Çok pardon. Az önce sizi görüp size vuruldum da.
Geçmiş olsun. İnşallah ben kaybından gidersin.
Ne söyledik? Güzel bir şey söyledik burada ya. İnsan ilk tanıdığı insana beddua eder mi? Sizi ananız babanız nasıl yetiştirdi?
Seni kim yetiştirdi koçum? Belli mi?
Senden mi korkacağım kuduz köpek?
Damla bak bir daha bana köpek dersen.
Anladık anladık. Köpeklere haksızlık olur. İt.
La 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 la.
Kadın el kalkar mı lan?
Fırla hadi fırla.
Ya senin kalem açma çabaların yüzünden dersi dinlemiyorum.
Ya sen o küçücük kuş beyninle dersi dinlesen girecek mi sanıyorsun?
Yani bence yediklerine biraz dikkat et. Hayır yani şimdi kilo alsan kaldırmaz. Boyun da kısa ya.
Ha yok, ben gencim ya, bünye yakıyor.
Canım şimdilik gençsin. Sonra yakmamaya başlar. Hayır vücudun da kilo almaya müsait zaten. Sonra bir bakmışsın hop bütün yediklerin kalçanda.
Tatlışkom. Beynimin kalçamda olmasından daha iyidir.
Rüyamda gördüm seni.
Zaten anca rüyanda görürsün.
Hocam, yalnız davul bile dengi dengine demişler. Bu eşleşme çok dengesiz oldu. Hayır yani, bazılarımızın gelir düzeyi yüksek, bazılarımızınki alçak.
Evet hocam, bazılarımızın şeref düzeyi yüksek, bazılarımızınkisi alçak.
Ne?
Şimdi ben çıkıp hayallerimi anlatırsam kaç vereceksin hoca?
100.
100. Vay be. Afilliymiş ha. Edebiyattan 100 alacağım. Rüyamda görsem inanmam.
Bu kadar büyütme canım. Hayalini anlatıp 100 alacaksın. Hepsi bu.
Kusura bakma hoca. Benim hayallerim o kadar ucuz değil.
Kaç paran var la cebinde şu an? Senin?
Hani insan biriktiriyorduk.
Aferin. Salih. Cin oldun adam çarpıyorsun öyle mi? Tamam para biriktirmeyelim. Eyvallah. Yanında kaç adamın var lan? O ciğeri deliği sayma.
Var.